Sonu olmayan cümleler. İmla kurallarına karşı geliyor kalemim. Hangi cümleye başlasam sonu görünmüyor. Sayfalarca satırları dolduracak kelimelerim oluyor. Kalemim dünden razı ter dökmeye. Elle tutulur bir yalnızlıkla yaşadım. Sensizliği bana böyle mi reva gördün? Şiirlerimi kana bulamama sebep olma. Yazık sana ki taşlanmış kalbin anlamaz. Ancak uzaklardan atar tutarsın. Sakın yaklaşmayı atrına bile getirme. Başka yüreklerde solunup da gönül evlerini enkaza dönderme. Senin o laf anlamaz senciliğin. Masum omuzlarda boşu boşuna yük olmasın. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Azizcan.